Oo, hoş geldin Zeynep Hanım kızım.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Ne sırrı diyorsun lan?
E Zeynep geldi.
Geçen traktöründen kaza yaptıydı. Bu da böyle tepeye çakılınca tabii çocukluğuna döndü. Hafıza kaybı geçirdi. Beyin bekmezi akınca bunun.
Ne traktörü lan? Sabaha kadar anlatıyorsun ya her gece Zeynep Zeynep diye geldi işte.
Anten.
He, anten, tencere, tava, her şey var. Kanal hazır sayılır ya.
Sen her gece beni mi anlatıyorsun?
Muhtar acele etmemiz lazım. Kaybedecek zaman yok.
Zeynep Hanım, bu projenin başında bizzat ben bulunuyorum.
Koca göt Şefik mi?
He, koca güttü Şefik bu. Bu muhtar, bu da kıllı muhtar. Bunun traktörü var.
Şefik Bey Zeynep Hanım kızım.
Muhtar. Daha yapacak bir dünya işimiz var. Sesti, ışıktı, montajdı. Bunların hepsi iş.
Sen merak etme. Ben onlara yardım için geldim İstanbul'dan. Peki bu binanın kurulumundaki parayı kim verecek?
Ha! Ender soruyu çok yerinde sordun Zeynep Hanım kızım. Daha para bulamadık. Ama moralini bozma. Ne lazımsa yapacağız, bu parayı bulacağız. Hiç merak etme sen. Hadi televizyonu kurduk diyelim. Ne çekeceğiz biz? Başkan bütün programları siz yapacaksınız diyorum.
Ne? Enge muhtar haklı. Ne çekeceğiz de, ne yayınlayacağız gari? Hadi bakın.
Bir sürü hayvan var burada. Domuz var, tilki var, porsuk var. Belgesel çekeriz.
Olur da sırf belgeselle olmaz ki. Haber falan yapmak lazım.
Esas parayı bulup da televizyonunu hal kuracağız. Bu para meselesi açıldı mı horama bir şey saplanıyor. Gül, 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 gül diyorum.
Osman biz seninle yarın bir çıkıp bakalım nerede ne çekeriz, ne yaparız.